Çok mu serin yoksa iyi mi?
Erkan abi bura neymiş?
Bura... Ali, bura nedir bir sor bakalım.
Burası Göyye'nin evlilik dairesi. Burada yemek yiyeceğiz hep birlikte. Göyye'nin evlilik dairesi burası.
Gezme, görme. Bunlar yetmiş beş senedir buradan gitmişler. Burayı görmemişler. Bunlar. Ben bunları getirdim.
Извините, мы живем здесь, нас интересно, что...
Kusura bakma. Kusura bakma, ben yaşamam da kendime değiştim. Doğru. Memnun oldum ben. Doğrudur.
Вот вы объясните, что мой, мой дед, бабушка, насчет них рассказывали.
Haberimiz var.
Не, народ, не мы, вообще никто из нас не, не против, приедут, подружимся.
Abi şey verin bana. Biraz var. Bülent, şuna bir şey ver. Kalemle çakmak
Bizim yok.
Ha.
Niye? Birkaç kere geldi. Yok biz normal üç kere, üç kere.
Мы живем здесь, были. Короче, мы хотим рассказать, что, что мои предки рассказывали насчет ваших. Что они жили.
Bir an evvel gidip tam Tiflis'e gideceğiz biz.
Не, мы...
He? He?
Köy peyniri getirdi bir tane kadın. Onu yiyoruz. Köy peyniri ve köy ekmeği.
Ali.
Çok lezzetli ve güzel bir peynir. Bunlar köy ekmeği.
Bizim buranın bulağı yok. Bulağı yok.
Şimdi, şimdi var.
Kadın bize köyde ikram etti. Bu kadın getirdi köy ekmeğini. Yanındaki de kızı.
Ne kadar benziyor?
O dereden gidiyor ha.
Şey,
O Söğüt'ten
En arkadaki köy Valavan.
Varavan. Varavan.
Varavan.
Ha. Ortadaki Alas'tan.
Sen söyle abi Bahadır amca.
Ortadaki Alas'tan. He. Buradaki de Gökye, Göyye.
Süleyman amca.
Burada işte demin gördüğümüz yer, anladın mı?
Bu da Göyye.
Şu karşıdaki göl mü?
Karşıdaki göl. Arazi o sırtlara kadar. Diğer tarafta şeye kadar, Dursa kadar. Öbür tarafta da Azalvet'e kadar.
Bu Azalvet
Şimdi dağın dibinde kaldı Azalvet. O orman olan yerde. Bak o yukarı ormanı çek.
Neresi?
Azalvet onun altı. Bak bu dağların arkası.
Evet.
Heh.
Murt.
Murt.
Dibinde, dibinde altında köy idi.
Süleyman abi. Şurada bir su fışkırıyor yukarıya baksana.
Kınatı
O su fışkırıyor.
Tarla mı suluyorlar? Ha, ha,
O borudan akıyormuş.
Ha, kartof suluyorlar.
Ha. Oradan böyle göğe doğru yavaş yavaş gel.
Ha, bu sudan
Efekan.
Orada göl yapmış.
Alas'tan bu tarafa doğru gel.
Çekti.
Dolandı.
Varavanı da çekti.
Burada göl yapıyor.
Göğe doğru gel. Bir de o araziye bak.
Ya şelalesi nerededir buranın?
Hani şelale nerede?
Ağaç yokmuş, ağaç yokmuş. Siz
Sen bizi şelaleye getirdin.
Şelale nerede?
Bizimkilerin zamanında yokmuş.
Su dökülüyor. Nerede?
Ben gittim.
Yok. Oradan gel. Yok. Şelale nerede?
Bu bizim Müslümana bunları tanıyor.
Hele gel gel.
Şey al. Nofil amcayı al şurada.
Burada su birdenbire kayadan dökülüyor aşağı. O nerede o su?
Şehri alo, şehri alo, вот здесь. Вот.
Ha, вот тут.
Nofil amcayı al, Nofil amcayı.
Edik kısa oran aynı
Bu manzara.
Ha işte onu soruyorum. Ben ona geldim, ona, buraya değil.
O dağların dibindedir. Ay o.
Ha. Ha. O işte şelale o. Su.
Ali. Bu dağı sor, bu dağın ismi ne şu dağın?
Efendim abi.
Bana bak. Şu dağ Tetrof Dağı.
Hangisi, karşıdaki mi?
Ha şu sivri Tetrof bak.
Tetrof.
Tetrof.
Bir yudum suyun dedi bin
Bu Cobaret ormanları, bu ormanları, bu ormanları git şuradan tepeden bir yerden çek, iyi görünsün.
Ora.
Nofil amca, Gönül abla, bakın şu çocuğa.
Bu karşıda gördüğümüz Coberet ormanları.
Nerede? Hani nerede? Hani şelale nerede? Nerede? Şelale.
Kayadan.
Nerede? Tam göster yerini. Cobaret ormanları oradan başla. Ta böyle çek bu tarafa doğru. Şu şeye bir Nofil amca. Ya dövüşüyor, ayırın birbirine. Nofil amca.
Efekan iyi çek cobareti ha.
Gel gel. Nofil amca. Nofil amca. Nofil amca. Ya gel hele gel. Nofil amca. Sen şu şeye bak hele. E, Cobaret'e bak. Kazak var mı? Bak. He? Sen bir oraya git de o Cobaret'e bak. Kazak var mı? Gel. He. He. Saldat var mı diyorum Cobaret'te. Efekan.
Efendim abi.
Nofil amcayı gönderiyorum şeye. Bana bak. Efekan gidecek. Bakacak orada kazak var mı? Saldat var mı? Dönecek buraya.
Tamam abi.
Diyor musun? Tamam gidiyorum diyor. Var mı Cobaret'te kazak? Bunlara sor. Kaldı mı kazak?
Kazak.
Kazak yok. Kazaklar yok burada.
Nigala'nın vaktindeydi kazak.
Burada Türkler.
Kazak. Tabii canım ya.
Aa, Efekan bak ne diyor. Diyor ki kazak yok.
Kazak yok. Bağır bağır.
Nigala'nın vaktindeydi.
Ne, neredeydi?
Kazak buradaydı, her yerde deydi kazak.
Buradaydı Nigala'nın vaktinde. Nigala'nın vaktindaymış kazak.
Nigala'nın vaktindaymış kazak.
Kazak yok. Ne zaman vardı kazak?
Çayların üzerinde çok çok.
Şura Hikmet'ten ileride.
Ha.
Yani devam ediyor.
Nigala'nın vaktinde Nigala'ydı.
Burada kazak vardı öyle mi?
Kazak.
Saldat, Nigala'nın saldat.
Saldat'ta var mıydı?
Saldat Nigala'nın saldat kazak.
Yok yok. Ha yoktu.
Olmamış kazak.
Kazak yok. Saldat vardı o zaman.
Saldat.
İşte bu bizim adamlar var ya, bizim akrabalarımız, dedelerimiz buraya çıkarlarmış, bakarlarmış.
Biz görmemişiz. Köy, köy, köyümüz. Açtuban.
Cobaret'te saldat var mı, kazak var mı? Gelir köye haber verirlermiş.
bin iki yüz yılda bozuldu.
Ha, bin iki yüzlerler, bin iki yüzlerde köymüş buralar. Yani çok eski. Onu kimse bilmez.
Çok eski.
Efekan sen burayı tam aldın mı oğlum? O
Bir daha söyle abi.
Ya?
Dağdı onun ismi, bir dağ.
Dağ dağ, büyük dağ diyoruz.
Bu da biliyor.
Tepesi.
Büyük dağ, büyük.
İsmi ne?
İsmi ne?
Sen sor.
Yok. Ne Yusuf'u? Çok. Bir Yusuf'u.
Ne Yusuf akası?
Yusuf'un tepesi.
Gel soğan var.
Ya saymettin ya say.
Bu Tetrov, bu Yusuf.
Tetrof, Tetrof.
Tetrof.
Tetrof Dağı. Tetrof.
Petrov budur.
Ha, Tetrof.
Erkan. Ama Tetrov'un içine.
Hadi. Durur. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Coberet ormanları.
Efekan buraya gel. Buraya al, atları al.
Aldım abi.
Şu şeyi al.
Yer suya gitmişseniz yüz getir. Hiç olmaz ağzına su yemeğin
Ne yapıyor?
Hayır,
Bu Göyye'nin ortasından giden su sudur. Bu su azalmış biraz, öyle mi?
Azalmış.
Çok azalmış. Çok.
Üç aydır yağmur.
Yadan geçer yok su.
Evet.
Aç
Kurudu, ama baharın bu çok su geliyor, baharın.
Baharın çok gelir.
Ha, çok geliyor.
Bunu alamadın la, geçiriyorlardı babamı.
Suyu
Sudan görmedin. Efekan. Aynen.
Babandır.
Ha, geri getirin. Bırakın suya orada.
И были очень хороших дружеских отношениях, все помогали, и беду делили, и радость вместе делили. Мы очень рады, что наши друзья приехали опять, где они родились, где выросли, сколько жили. И мы пожелаем, чтобы...
Konuş konuş.
Jose, Jose, Jose. Jose, bana mesela.
Komşuyuz biz, bahset bahset.
Мы дружбу были.
Evet.
Дружба живем. И
Будем дружно жить.
будем дружно жить вечно.
Müslümanca konuş.
Türkiye'nin bağımsız.
Kimse siz geldiniz burada, bizi geldik.
Evet.
Kim ki gelmemiş.
Evet.
Onlara selam.
Selam.
Selam aleyküm olsun.
Peki. Dur.
Молодец, Sergey, sağ ol.
Где ваши предки жили? Мы очень рады. Я хочу выпить за вас.
Mutluyuz.
Ve sizin için içiyorum. Желаю вам крепкого здоровья, самого-самого лучшего.
Diliyorum.
Что всегда? Если еще раз мы встретимся, то же самое встретимся.
Bir daha nasip Hepinizi Türkiye'ye bekliyorum. Oraya gelin. Orada da ben sizinle ilgileneyim. Sizi orada gezdireyim. İstanbul'da tanıdıklarınız vardır. Geldiğinizde ben şimdi size kartlarımı vereceğim. Adreslerimi vereceğim. Gelince beni telefonla ararsınız. Ben sizi hangi şehirde olursanız bulurum.
Sağ ol, sağ ol.
Buraya, buraya geldiğimiz için çok memnunum. Sağ olun. Bize büyük ilgi gösterdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum ve hepinizin şerefine kaldırıyorum.
Я хочу выпить.
Gel Ali.
Мы, мы, чтобы наши земляки, армяне, которые там проживают вместе с вами, передать большой привет.
Orada yaşayan Ermeniler onlara selam göndermek.
И хотим, чтобы они видели, что мы вас принимали очень нормально, потому что ваши отцы, дети родились здесь, выросли и жили вместе с нами. За вас.
За ваше здоровье, почаще приезжайте. Мы будем очень рады. Потому что мы веками жили вместе, тут родились и будем сотрудничать. За ваше, за ваше здоровье. Приезжайте, вот, кто здесь родился, их дети, внуки, за ваше здоровье.
Şimdi ben yaz aylarında İstanbul'a Büyükada'ya gidiyorum.
Летом, говорит, ездили на большой остров.
Büyükada'da vatandaşlar var.
В этом острове есть много, большое количество армян.
Onlarla birlikte kalıyoruz orada. on beş yirmi gün beraber, beraber yiyoruz, beraber eğleniyoruz. Bu sefer gittiğimde Büyükada'ya mutlaka onlarla konuşacağım. Ahılkelek'te Gogya köyündeki yaşayan Ermeni hemşerilerimin, eski dostlarımızın sizlere selamı var diye hepinizin selamını onlara ileteceğim.
Обязательно, обязательно.
Haberiniz olsun.
Хорошо. В следующий раз, когда приедете, из армян кого-нибудь приведите с собой.
Şey, şu elmadan beş altı tane al, cebine.
Ne kadar erken kalkarsak o kadar yol alırız.
Hay komşular, gene gelin, gene.
Sağ olun.
Anlamıyor bu yani bak. Ya gösterdim. Bir daha gelmiyorsun. Gelsin sizin. Sizin. Abi görsün bir daha bu bana bak. Ya gelsin. Bir dakika. Götüreyim uşağı. Bir dakika.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Korkma sen. Gel sen gel.
Hüseyin amca bir dakika müsaade. Geç amca sen de öpüşsen geç. Hüseyin amca sen de geç şurada, sen hiç çekmedik.
Ne istiyorsan ver, elişer ver.
Acaba
Şey, Ali, Ali gel.
Bana selam söyle.
Şey söyle, babasına selam söylesin. Selam söyle. Şey, icap ediyorsa ben şey edeyim yine. Tamam mı?
Sağ ol. Bu Güneş Hanım'ın köyü Varavan.
Amca buradan amca. Buradan bütün köy görünüyor da onun için. Gel lan. Köyün hepsi görünüyor da ondan. İçine girince bir yeri göremiyorum.
Elmişler, elmişler. Togi.
Ya değişmiş.
Hayvan hayırlarını kudadı toki ses.
Gidiyen işe.
Türkiye hay hay Zakare var. İş güzelli aga.
Ete Demetri.
Demetri, Zakar ha ha. Elmiş, elmiş.
Ölmüş.
Elmiş.
Ölmüş mü?
Elmiş.
Ermenilerin de Gürcülerin yok.
He.
Ermeniler.
Gürcü beş altı kalan Ermenidir.
Ermeni.
Bir de Müslüman var.
Gürcülerin
Geroy, geroy, geroy. O. Geroy.
Allah çok sağ
Narodni geroy.
Evet.
Evet.
Ben koluma tutuyorum. Ben diz şeye
Bu da Ahılkelek Kalesi.
Köprü Ahılkelek Köprüsü.
Su nereden geliyor Bahadır amca?
Bu ileride Sağamoy tarafından, Apul Dağları'ndan.
Sağamoy tarafından.
He.
Sulama bendi tutmuşlar.
Ne bendi?
Sulama, sulama.
He.
Ahılkelek tepenin iki tarafında. Sağında solunda.
Karşı tepeleri mi?
Ha. Ee, asıl Ahılkelek kuzeydeki. Arkam.
Bura eski Ahılkelek'miş, ora yeni Ahılkelek.
Ora yeni.
Bu karşı mı? Çektiğim yer mi eski Ahılkelek?
Şu çektiğin E, eskisi.
Ah, eski. Arkan yeni Ahılkelek.
Bu derenin iki şeyinde.
Yeni Ahılkelek de burası.
Çocuklar bak burada dereye giriyorlar. Orada çok güzel bir şey.
Kamyonları falan hep böyle eski. elli model. Ahılkelek polisi kamyonu kontrol ediyor. Konuş konuş Bahadır. Bir daha Bahadır amca tekrar.
Kamera muhtaç vaziyette.
Baba bu şeydi babam, Kırtızlı Mecitçi'nin, değil mi? Kırtızlı Mecit, Kırtızlı Hasan. O Kırtızlı Mecit amcayla Hasan amcanın şeyleri.
Öyle.
Ahmet var ya Ahmet, tanır mısın? Kırtızlı Hasan amcanın oğlu. O şeye geliyor, sizin o Nazım
Öyle nere olduğunu söyleyin ha buranın. Onlar...
Bura şimdi işte onların köyleri. Kırtızlı Mecit'le Kırtızlı Hasan amcanın köyleridir bunlar. Buradan göçmüş gitmişler.
Bağlar onların mı hep?
He, bu bağlar mağlar köy olarak onlarındır ama komşularının momşularının var. Buradan bizim o taraflara şey götürüyorlarmış. Meyve götürüyorlarmış. Göyüye, Haveyte filan.
Bunlar yapıyor.
Ben de
Tabii canım.
Bunları böyle al, bunları böyle al.
Hüseyin amca. Hüseyin amca bir müsaade. Burası Tiflis Havaalanı.
Kimliklere gerek yok herhalde.
Tabii.